Beni sakın unutma, tamam mı? Unutmam, sen de beni unutma.
Esma ablam.
Bir şey lazım olursa ararsın.
Sen de konuşmak istersen eğer. Belki kız kaçırman falan gerekir.
Olur. Arar akıl alırım.
O da yaralı. Fatih. Berra'ya bak, tamam mı?
Tamam yengem.
Tahir Ceylan'ı bulacak. Bunu sakın unutma.
Tahir abi arkandan gelecek. Sen de bunu unutma, tamam.
Bu sefer hakkını yüreğinden gelerek helal eder misin Saniye Hanım?
Helal olsun.
Elinizi öpebilir miyim? Tahir size emanet. Ona iyi bakın. Ne olur.
Sen de oğluna iyi bak.
Bu sefer vedalaşıyor muyuz?
Ya dedi bir şey. Veda meda yok. Daha döneceğiz sun. İstemediğimiz eltileri kovalayacak.
Oy Asiye ablam oy.
Ulan Nefes.
Osman baba.
Benim için dua et, tamam mı? Gözünden uzak olacağım. Gönlünden de uzak olmayayım.
Gönüle giren gözden ırak da olsa ne olur can kız. Her nefes alışımda sana dua edeceğim. Vaktiyle sana bir şey dediydim, hatırladın mı? Senin kanın deli akar Tahir. Dikkat et. Nazlımı yakmasın dedim.
Yaktın mı?
Yakmadın mı?